Kazakistan bölgesel bir eğitim merkezi olarak konumunu güçlendirmeye devam ediyor. Ülkemizi eğitim için tercih eden yabancı öğrencilerin sayısı artıyor. Bu öğrenciler arasında arkadaşların Jandos olarak çağırdığı Koreli öğrenci Chang Seong da bulunuyor.
Сәлеметсіз бе, менің атым Жандос. Мен студентпін. Мен Кореядан келдім.
Türkistan'da açılan Usong Üniversitesi Uluslararası Kampüsü'nde bugün Güney Kore'den gelen birçok öğrenci eğitim alıyor. Onlar talep gören uzmanlık alanlarında öğrenim görüyorlar.
네, 저는 우송대학교에 다니고 있고
Üniversitenin ülkenizde kampüs açtığını daha Kore'deyken duyduk. Ben de neden başka bir ülkede eğitim almayayım diye düşündüm. Başlangıçta yerli öğrencilerle yakınlaşıp birlikte zaman geçirmek istiyordum. Ancak onların derse çok odaklandığını fark ettim. Bu durum beni de daha fazla çalışmaya yönlendirdi.
어떨까라는 생각에 와봤는데.
Халықаралық университет дегенде бұл біріншіден ағылшын тілінде, тек қана ағылшын
Buradaki eğitim İngilizce yürütülüyor. Öğrenciler yüksek nitelikli bir B T eğitimi almak imkanına sahipler. Neden bu alanlarda uzman yetiştiriyoruz? Çünkü zamanın ihtiyacı bu yönde. Kampüsümüz yapay zeka alanı başta olmak üzere talep gören uzmanların yetiştirileceği bir merkeze dönüşecek.
арналған мамандар даярлап шығарылатын орталық болмақ.
Bugün Türkistan'da bin iki yüzü aşkın yabancı öğrenci eğitim almaktadır. Çoğunluğu Türkiye, Azerbaycan, Yakutistan ve Kore'den gelmektedir. Öğrenciler tıp ve sağlık, mühendislik, B T, fen bilimleri ve beşeri bilimler gibi alanları tercih ediyorlar.